Evet dostlarım, bugün Galaktik Bir İhtilal Provası adlı serbest nazım şiirimi okumak istiyorum. Ben bu gece gökyüzünün pas tutmuş menteşelerini zorluyorum. Ceplerimde sönmüş yıldızlar, ağzımda barut tadı. Hangi meridyene yaslansam gıcırdıyor dünya. Ve atlasların yalan söylediği o kör noktada seni bekliyorum. Kirpiklerinde biriken o ihtilal tozuyla. Zaman, zembereği boşalmış sarhoş bir saatçi dükkanı, akrep artık akrep yelkovanı değil, kendi kuyruğunu kovalıyor. Şehrin neon ışıklarına asılmış, sallanan bir ceset gibi yalnızlık. Kaldırımlarda ayak sesim değil, bir giyotin yankısı var. Ben seni sevince bütün fizik kuralları istifa ediyor. Dudaklarında müebbet yemiş bir suskunluk, gözlerin, ah o gözlerin, namlusu bana çevrilmiş iki okyanus. Dibe çöküyorum, vurgun yemiş bir sünger avcısı gibi değil, bizzat denizin kendisi olarak çöküyorum. Ciğerlerimde oksijen değil, senin o gitme diyen bakışın dolaşıyor. Kimse bilmez biz seninle hangi gezegenin mültecisiyiz. Pasaportumuzda mühür yok, parmak izimizde yanıklar. Bir radyonun cızırtısında kaybolmuş eski bir şarkı gibiyiz. Frekanslar tutmuyor, antenler kırık ama melodi hala havada, duyuyor musun? Bu damarlarımızda dolaşan civanın sesidir. Şimdi çekip gitmek kolay. Bir ceket gibi omuzuna atıp geceye amma kalmak. İşte o atomu çıplak elle parçalamaktan daha zor. Ben bir ihtimal değilim artık. Ben kesinleşmiş bir felaketim. Ve tarih bizi yazacak mürekkebi henüz damıtımda sevgilim. Kapat gözlerini. Kıyamet kopacaksa da bırak bizim çarpışmamızda kopsun. Hasan Belek, on iki on iki iki bin yirmi beş Akçay.